Herkese merhaba. Bugün çok güzel bir iş hakkında konuşacağız. Daha önce birkaç defa dillendirmiştim. Ticaret ne durumdadır? Piyasalar nasıldır? Seçimden sonra nasıl olur? Ne iş yapsak karlı çıkarız, zarar etmeyiz. Bu piyasada bir de borçlanmak, borç ödemek var. Abi durumlar sakat. Bize şöyle bir iş anlat ki kaybetme olasılığımız çok düşük olsun diyenler için bayram şekeri, bayram çikolatası tadında bir sohbet, muhabbet, ticari sohbet, muhabbet videosu izleyeceksiniz. Bir iş fikrinden bahsedeceğiz. Benim de bu yaz yapmayı düşündüğüm, ilk adımı atmayı düşündüğüm bir iş fikri olacak. Butik kahve dükkanı açmak. Birkaç tane iş daha var aklımda. Eğer bu konsept beğeninize, hoşunuza giderse video yorumlarında belirtin. Hemen bir dahaki videoda da sırayla diğer aklımdaki 2-3 fikri de bu şekilde muhabbet tarzında anlatalım. Şimdi öncelikle son zamanlarda özellikle bu depremden sonra ivme arttı. Batı bölgesine, Marmara bölgesine, Trakya bölgesine iç göç hızlandı. İnanılmaz bir nüfus artışı var. Zaten bu bitirdiğimiz bayramda da haber görüntülerinde gördünüz. Vapurlar bedavaydı, otobüsler, toplu taşımalar bedavaydı ve Mekke gibi, hacılık gibi insan izdihamı vardı her yerde. Bu Trakya'nın genelinde, Marmara'nın genelinde hızla artmaya devam ediyor. Dolayısıyla bu ticaret için bir avantaj. İnsanlar parayı fabrikalardan, sanayi bölgelerinden, oradan buradan kazanacak ama olmazsa olmaz yaşadığı şehrin çarşısına çıkacak ve illaki olasılık hesabı olarak senin dükkanına da uğrayacak. Şimdi butik kahve dükkanını neden diğer işlerden önde tutarak onu seçtim? Bir kere giriş maliyetimiz çok düşük, mütevazı rakamlar. Yani bugün bir 150 bin liraya ortalama bu işe girilir. 100 bin liraya da ite kaka girilir. 200 bin liraya layıkıyla bu dükkanı açarsın. Butik kahve dükkanı diyorum. Çay ocağı demiyorum. Restoran kahveciliği demiyorum. Kahvehane demiyorum. Bunun butik kahvesi, butik kısmı şuradan geliyor. Küçük metrekareli dükkanlar. Şehrin hareketli bölgelerinde küçük metrekareli dükkanlar. O yüzden butik kahve.
Küçük metrekare olduğu için çok fazla tadilat istemeyecek. Küçük metrekare olduğu için çok fazla sandalye, masa istemeyecek. Küçük metrekare olduğu için dükkan çok fazla mutfağına ilk açarken tadilat parası gitmeyecek. Ve yine açılış maliyeti düşük olduğu gibi işletme maliyeti de bu dükkanın çok küçük olacak. Metrekare küçük olduğu için kirası da küçük olacak, elektriği de küçük olacak, personel sayısı da küçük olacak. Benim aklımdaki proje bir personel çalıştırıp pazar günleri dükkanı açmayıp benim de boş vakitlerimde orada bulunmamla birlikte bir kişiyle dükkanı döndürmek. Sistemi öyle bir kurun ki siz bir hafta gitmeseniz bile o dükkan yine dönsün. Aksamaz. O yüzden açılış ve kapanış saatlerini daha işi kurduğunuz zaman kafanızda kağıt üstünde belirleyin. Pazar günleri açmayın. Şimdi ben bunu özellikle Tekirdağ'da denemek istiyorum. Tekirdağ, Trakya genelinde ekonomi olarak, ticaret olarak en geride memleketlerden biridir. Çünkü iş sahası çok az olduğu için çalışan nüfus sayısı da çok azdır. Dolayısıyla çok fazla nakit akışı dönmez Trakya geneline göre. Eğer bu iş burada Tekirdağ'da tutarsa Hakkari'de çok rahat tutar. Yani Tekirdağ Hakkari'den dezavantajlıdır bu tarz işlerde. Dükkanı açtınız, butik kahve işini başlattınız. Peki ne satacağız kahveden başka? Şimdi kahvenin kar marjı çok yüksek arkadaşlar. %300, %400 kahvede kar marjı var. 20 liradan başlıyor kahve fiyatları. 30 lira, 40 lira, 50 liraya kadar yükselebiliyor. Yani günde personel çalıştırmazsanız kendiniz durduğunuzda 15-20 kahve satarak dükkanı ayakta tutabiliyorsunuz. 15-20'nin üstüne sattığınızda size kar oluyor. 30 lirayı satıyorsan artık 15-20 kahveden sonra her sattığın bir kahve senin 30 lira oluyor. Yani cebine giren 30 lira kar oluyor gibi. Yani böyle inanılmaz satış rakamlarına, adetlerine gerek kalmıyor. Bu da iş modelinde beni cezbeden şeylerden bir tanesi oldu. Kaldı ki yanında sektöre bağlı ek satış yapabileceğin çok fazla şey var. Sufle tarzı tatlı ürünlerini koyabilirsin. Kruvasan tarzı hafif tatlı atıştırmalık ürünler koyabilirsin. Poğaça, simit tarzı şeyler koyabilirsin. Tabii yağlı kol böreğine falan girmeyin. Yani börekçiye de çevirmeyin. Bunlar yine dükkanın konsepti olan butikin dışına çıkmaması lazım. Yani siz kahvede bile butik olduğunuzu iddia ediyorsunuz. Minimalist olduğunuzu iddia ediyorsunuz. Yine yanına atıştırmalık bir şeyler eklerseniz de bunu butik konseptinde yapmanız gerekiyor.
En kötü şartlarda hareketli bir yerde bu tarz konsepte uyan bir dükkan bulduğunuzda, bakın önümüz yaz, havalar ısınmaya başladı. Zaten doğru düzgün kış da yaşamadık. 1 liraya alıp 3 liraya su satsanız yine maaşlı işinizden belki çok daha fazla para kazanmazsınız ama maaşlı işinizden çok daha fazla kazandığınız parayı huzurla yersiniz. O yüzden bu iş yapılır mı? Yapılır arkadaşlar. Ben seçimden sonra denemek istiyorum. Ama her ne olursa olsun bana video yorumlarında, canlı yayınlarımda gelip de ne oldu sen butik kahveci açıyordun gibi eleştiri babında bu soruyu sormayın. Çünkü benim kanalımın konsepti iş fikirlerini değerlendirmek, kendi gözlemlerimle, kendi deneyimlerimle iş sektörleri, iş fikirleri hakkında kendimce yorum yapmak. Kanalımın konsepti bu. Ben bugüne kadar belki 50 tane, belki 100 tane iş fikri hakkında yorumlamada bulundum, içerik ürettim. Şimdi bu bahsettiğim işlerin hepsini yaparsam nasıl olacak bu iş? O yüzden ben burada ülkenin ekonomi bakanı değilim ve seçilmek için, oy almak için de bir vaatte bulunmuyorum kimseye. Ben bu dükkanı açacağım diye. Ben sadece kafamın içinden geçenleri videolarda sesli bir şekilde, sizin duyabileceğiniz bir şekilde düşünüyorum. Hepsi bu. Belki bu tarz bir şey aklında olan bir arkadaş benim fikirlerimle daha rahat önünü görebilir. Belki kafası karışmış, ne yapacağını bulamayan bir arkadaş benim video fikirlerimden kendine bir ilham alabilir. Belki bu işi yapan bir arkadaş işin içerisindeyken göremediği bir tüyoyu benden almış olabilir. Bu sadece butik kahve dükkanı için değil. Konuştuğumuz diğer sektörlerle, diğer iş fikirleriyle de alakalı. Burada başarılı olmanız için biraz mizah içeriyor birinci seçenek ama her şakanın da bir gerçeklik payı vardır ya. Kahveyi sevmeniz lazım. Kahve içmeyi sevmeniz lazım. O dükkan küçük olacağı için dükkanın vitrininde devamlı siz olacaksınız. Yani sen yemiyorsan kimse yemez. Sen içmiyorsan kimse içmez. Kahveyi sevmiyorsan sakın ola bu işe girme. O kahve dükkanında kendine çok güzel bardaklarda, kupalarda çok güzel kahveler yapıp akşama kadar dükkanın içinde, önünde, sağında, solunda kahve içmen gerekiyor. Kahveyi sevmiyorsan çok başarılı olacağını zannetmiyorum. Yani alkol tüketmeyen birinin meyhane işlettiğini düşünün. Gerçi o daha başarılı olur çünkü <laughs> alkol içerek bir işletme işletirseniz muhtemelen daha başarısız olursunuz. Bu çok doğru örnek olmadı. Örneği geçelim. Ama gerçekten mizah içeriyor bu ilk kuralım ama gerçekten doğruluk payı var. Kahveyi sevmeniz lazım. Reklamlar bu yüzden var. İnsanların beynine bir şeyi çağrışım yaptırmak istiyorlar. Örneğin kırmızı renk insanın acıktığını hissettiren renkmiş. Psikolojide böyle geçiyor. Bakarsanız da dünya globalinde başarılı olmuş gıda firmaları ağırlıklı olarak tabelalarında, firma logolarında kırmızıyı kullanırlar.
Bu şekilde insanlara çağrışım yapmanız gerekiyor. Bu da bilimsel bir şey. Ben ne kadar mizah yapsam da evet, butik kahve dükkanında akşama kadar sen canlı bir görsel, canlı bir manken olarak kahve içmen gerekiyor. Birinci önceliğin kahveyi sevmen gerekecek bu işe başlarsan. İkinci önceliğin de insanlarla konuşmayı, sohbet etmeyi, iletişim kurmayı hem sevmen lazım hem de iyi bilmen lazım. Futbol muhabbeti konuşacaksan önce karşıdaki adamın hangi takımlı olduğunu, hangi takıma düşman olduğunu, hangisini sevip hangisini sevmediğini öğreneceksin, ona göre konuşacaksın. Bu tüm esnaf grupları için geçerli ama butik kahve dükkanında biraz daha şey vardır. Nasıl söyleyeyim? Bir mecburiyet yoktur müşteride. Yani seni severse, dükkanını, konseptini, esnaflığını, arkadaşlığını severse daimi ömür boyu müşterin olur. Her gün işe giderken, işten gelirken, öğlen molasında dükkanını ziyaret eder. İşte bu başarılı işletmeciliklere ayak uydurabilirsen butik kahve dükkanın senin, bankamatikler biliyorsunuz çok küçük yer kaplarlar ve bankamatikler bir kira bedeli öder bankalar bankamatikleri oraya yerleştirmek için mal sahibine. İşte o küçük butik kahve dükkanın doğru adımları, doğru işletme stratejilerini uygularsan senin için bir bankamatik gibi çalışacak. Gün geçtikçe her gün bu ay yeni 7 müşterin olacak. Belki 28 kişiyle tanışacaksın. Senden 250 kişi alışveriş yapacak. 28 ile tanışacaksın. Ama o 28 kişiden 8'i artık senin daimi müşterin olacak. Gibi. Yani kar topu gibi büyüyecek bir iş. Tabii ki esnaflığı seviyorsan, kahve içmeyi seviyorsan, ticareti seviyorsan ve insan ilişkilerin iyiyse. Geri kalanlar teferruat. Bir tane de personel çalıştıracağın için yani sabah erken kalkman lazım şu bu. Ben bunlara karşıyım. Acun Ilıcalı'nın dediği gibi ben insanların sabah çok erken saatte kalkıp işe gitmelerine karşıyım. O yüzden çok erken açılmayacak zaten butik kahve dükkanı. Çay ocağı değil bu, sabah ezanına mütakim açılmasına gerek yok. Yani senin devamlı pozitif olman gerekiyor. Sen buna özen göster. Personelin, elemanın dükkanın açılış kapanış saatlerine riayet göstersin. Dükkanın camı penceresi kırılmasın diye başında beklesin. Sen de işin insan kaynaklarını yürüt. Devamlı pozitif bir şekilde git dükkanına, otur, kahveni iç ve uçan sinekle bile iletişim kur. Yoldan geçen herkes, dükkanın önünden geçen herkes senin potansiyel müşterin. Kaldı ki artık dükkanını dijitalde her yere gösterebiliyorsun. Yani sadece dükkanının önünden yürüyen değil, aynı zamanda sosyal medyada da bir sürü potansiyel müşterim var. TikTok'unu aç, Instagram'ını aç, YouTube'unu aç.
Tanıt. İşini tanıt. İşinden ziyade kendini tanıt. O dükkanın tabelası olduğu gibi senin de bir tabelan var. Hepinizin ismi bir marka. Markanı tanıt. Ne kadar pozitif bir insan olduğunu tanıt. İnsanlara iyi gelebileceğini göster. Gelsinler seninle bir tanışsınlar, bir kahveni içsinler. Sosyal medyayı bu konuda kullan. İnsanların oraya geldiği zaman mutlu hissettiğini, pozitif enerji yüklendiğini o insanlara. Sosyal medyada potansiyel diğer müşterilere bunları göster. Yani bu işte başarısız olmanız çok zor. Tabii ki bu dediğim iki maddeye uyuyorsanız, insan ilişkilerini becerebilecekseniz ve kahve içmeyi seviyorsanız bu işte başarılı olmanız çok zor. Bir de üçüncü olarak size vefalı olmayı tavsiye ediyorum. Sadece butik kahve dükkanı işletirken değil. Tüm işletmelerde, tüm sektörlerde vefalı olun. Size dayınızdan mı bir iyilik geldi? Küçücük bir iyilik de olsa vefalı olun. Kimden iyilik geldiyse, kimden bir nezaket gördüyseniz, kimden bir kibarlık gördüyseniz vefalı olun. Şimdi bu konuda bir iki dertliydim. Söylesem mi söylemesem mi hala kararsızım. Bu video değil, bundan önce attığım video. İş fikri var orada da bir tane. Instagram'dan ben çok yoğun mesaj alırım. Geçen sene bu yoğunluk çok fazlaydı. 2 sene önce daha fazlaydı. Fakat ben artık insanlardan bıkıp uzaklaşmak istedikçe Instagram'daki yoğunluk azaldı. Artık DM kutuma eskisi kadar çok soru talebi, yardım isteği gelmiyor. Lakin yine de haftada en az 3-5 tane iş fikri, soru, yardım isteği geliyor. En son bir arkadaşımız, ben de Instagram kullanmıyorum, telefonumda yüklü değil, sadece Google Chrome'dan, bilgisayardan arada internetten Instagram'ın sitesine girip öyle bakıyorum. Önemli mesaj var mı diye. Çünkü herkes o kadar çıkarcı olmuş ki. Yani abi işte benim telefon numaram bu, arar mısın, tekel büfe açıyorum. E ya abi tamam, sen tekel büfe açacaksın da ben taş mı yiyeyim? E ben şimdi seni arayayım, bir saat sohbet edelim. Ben sana bir saat tekel büfeciliği anlatayım da ben taş mı yiyeyim? Senin gibi günde 10 kişiyi arasam ben 10 saatim gitti. E ben çalışmayayım mı? Herkes bencil kendini düşünüyor. Bazen hayır için iş yapıyorsun, onda da vefasızlıkla karşılaşıyorsun. Bak 2 gün, bugün 3. gün. Bundan önceki attığım video. Instagram'dan bir arkadaşımız, abi çok zor durumdayım, deprem bölgesine depremzedeyim dediği için zaten ben ona özel video çektim. Bundan önceki videoyu ona özel çektim. Instagram'dan da gittim. Abim telefon numarasını yazmıştı. Onu aramamı istiyordu. Ne iş yapacağım abi? Sermayem 100 bin lira işte şöyle bir.
Abim sana özel video çektim dedim. Cevap verdim ama yok. Herhalde aramamı istiyordu ki bana daha o videonun altına gelip teşekkür ederim abi bile demedi. O yüzden vefalı olmayı bilin. Takdir ilahi vefasız olursanız her şeyi çok doğru yapsanız da gitmez, yürümez. Uçan kuşun bile size bir gölgesi dokunursa o kuşa bile vefalı olun abi. Kapının önüne bir kap koyun. Olur da bir gün tekrar oradan uçarken yorulur falan, iner su içsin. Görüşürüz, kendinize iyi bakın. Ben Sezgin Cesur. İnsanı ilgilendiren her şey bizim kanal konseptimizde. Sadece iş fikirleri değil. Videoyu beğendiysen veya bu tarz videoların devamı gelsin istiyorsan abone olarak veya yorumlarda bildirerek bize destek olabilirsin. Kendinize iyi bakın.